Merhaba arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapıyoruz. İki tane, dört tane minişimiz, bir tane de müzeyen var. Şimdi önce bundan başlayacağız. Tamamdır. Öncelikle bu tavşan Rubik, şeftali ve henüz isim bulamadığımız, nerede o? Şu an bulamadığım o. Bunun beyazı. Bu şeftali bu arada. Bilmeyenler için. Şu arkada olabilir mi? Üstüne de oturmamışım. Tableti yasladım. Heh, tableti yasladığım kutunun içindeymiş. Ve bu minişin annesi yapmayı düşünüyorum. Bunu bunu Pelik'in üçüncü sınıf kardeşi yapmayı düşünüyorum. Pelik nerede? Heh, burada. Bu erkek aslında, Pelik ismi yakışmadı. Bu yüzden Pelik ismini şuna vermeyi düşünebiliriz ama Eylem'e de sormamız lazım. Bu minişi de diğer yetimhane görevlisi yapmayı düşünüyorum. Bu minişi de böğürtlenlerin, bunun başka, nerede diğerleri? Bunun kalmış bu burada. Nerede o minik? Ha, orada alıp geliyorum. Ve bunun annesi yapmayı düşünüyorum.
Aa, benim kaybettiğim miniş burada var. Arkadaşlar bakın, arkasında boğa, boğa minişi var. Ben boğa minişimi kaybetmiştim. Kuzenim kaybetmişti daha doğrusu. Bizim bir oyunumuz var. Minişleri saklıyoruz. Biri bulmalarını engelliyor. Yani canavar oluyor. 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 Bir de saklanma yerleri var evin içinde. Mesela şurası bir saklanma yeri. Sonra perdelerin arkası, yatağın üstü. Masanın altı. Bu masa sayılmaz. Burayı da bulunan minişleri koyduğumuz yer yapıyoruz. Bu da Müzeyyen. Tamamdır. İlk olarak bunu açmakla başlayacağız demiştik. Hemen bir hikaye başlatalım. Ve yetimhane görevlisi nerede? Buradaydı. Üstüne oturdum herhalde. Ha, burada burada. Tamamdır. Çocuklar sonunda evlat edinileceksiniz. Ne? Yaşasın! Evet yaşasın! Uhu çak! Bam bim bam bim bam bim. Birazdan gelir. Şimdi nasıl açılıyordu? <laughs> Şu bantları çıkartalım. Ve açtık. Şimdi burada bir kart var. Bu kartı alalım. Ve ay, bakın çocuklar, annenizin fotoğrafı bu. Ne uzun kulakları var. Tamamdır. Şimdi annenin.
İpini çözelim. Böyle bir ip var. Hı? İpimizi şuraya koyalım. Hı? Aa, siz olmalısınız o çocuklar. Siz de, sen de bizim annemiz olmalısın. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bunu açalım. Hı? Benim adım Pelik. Pelik Pelik. Abime isim bulun. Bulun bulun. Yorumlar kapalı. Ama elimizde değil. Evet arkadaşlar, maalesef yorumları kapalı yapmalıyız. Yapıyor YouTube otomatik olarak. Tamamdır. Leyla olsun bunun adı. Şaka yapıyorum. Tamamdır. Bununla da işimiz bitti. Şimdi bir hikaye daha başlatalım. Aa, hemen çocuklarımı çağırmalıyım. Pamuk, Menekşe, çabuk gelin.